Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen haftadan kalan Türk bayrağımızın sarım işlemini bu sefer e, yavaş bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Sarımı e, hilalden başlıyoruz. E, orta kağıt kısmını arkadaşlar bırakıyoruz. E, çünkü iç kısmına çivi çakmadığımız için teğet alacağımız yeri görmemiz açısından e, bu kısmı e, yırtmazsak eğer e, bizim faydamız olur. Başlangıçları ağır ağır yapıyoruz. İlerleyen kısımlarda biraz hızlanabiliriz. Önemli olan uç kısımların düzgün olması. Arkadaşlar geçtiğimiz on iki Mart itibariyle İstiklal Marşımızın kabulü, Mehmet Akif Ersoy'u anmak için İstiklal Marşı'yla devam etmek istiyorum. Takıldığınız bir konu olursa arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Size kesinlikle dönüş yapacağım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklali. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden aşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Baksana, kim boynu bükük ağlayan? Hakkı hayatındır senin ey Müslüman. Kurtar artık o biçareyi Allah için. Artık ölüm uykularından uyan. Bunca zamandır uyudun, kanmadın. Çekmediğin çile kalmadı, uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa. Sen yine bir kere kımıldanmadın. Ninni değil dinlediğin, velvele, kükreyerek akmada müstakbele. Bir ebedi sel ki zamandır adı. Haydi katıl sen de o coşkun sele. Karşı durulmaz cereyan, sine çak. Varsa duranlar olur elbet helak. Dalgaların anmadan seyrini, göz göre girdaba nedir inhimak? Dehşeti maziyi getir yadına. Kimse yetişmez yarın imdadına. Merhametin yok diyelim nefsine. Merhamet etmez misin evladına? Ben onu dünyaya getirdim diye kalkışacaksın demek öldürmeye. Sevk ediyormuş meğer insanları hakkı übüvvette bu caniliğe. Doğru mudur yeis ile olmak tebah? Yok mu gelip gayrete bir intibah? Beklediğin subhi kıyamet midir? Gün batıyor, sen arıyorsun tebah. Gözleri maziye bakan milletin, ömrü temadisi olur nakbetin. Karşına müstakbeli dikmiş hüda, görmeye lakin daha yok niyetin. Ey koca şark, ey ebedi meskenet, sen de kımıldanmaya bir niyet et. Korkuyorum garbın elinden yarın, kalmayacak çekmediğin melanet.
Hakkı hayatın daha çiğnenmeden, kan dökerek almalısın merdisen. Çünkü bugün ortada hak sahibi bir kişidir, hakkımı vermem diyen. Bir kişidir, hakkımı vermem diyen.